Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlere Iron Golem yapımını göstereceğim. Hemen bir Creative modu açalım. Iron Golem belki de bal kabağı. Yani kardan adam bal kabağı demiş. Şimdi gerekli olan malzemelerimizi alalım ilk baş. Şuraya ne alacağız? Bu kar mı ya? Ben bu arada kar değil ya. Block of Quartz sanırım. Ha, tamam sanırım. Şuraya bir bal kabağı. Şu bal kabağını alıyoruz. Ve arkadaşlar bakın. Bu Iron Block, yani Block of Iron. Zıpla koy. Koy. Arkadaşlar böyle yapıyoruz ilk baş bir iki blok üstüne çubuk gibi. Şu yanlış oldu. İki blok üstüne çubuk gibi yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle getirince şöyle T şekline getiriyoruz arkadaşlar. Bu tabii ki her Minecraft sürümünde oluyor. Çıkalım şöyle ve şöyle yapıp kafasına da bal kabağını koyunca koca bir Iron Golem'imiz karşıda çıkıyor. Abicim bal kabağı eriyecek ama yapacak bir şeyimiz yok. Bunu da T şekline getirelim. Bal kabağı da aynı T şeklinde arkadaşlar. Üstüne kafayı koyuyorsunuz. Aha da böyle çıkıyor. Tabii ki bal kabağımız eriyor. Arkadaşlar yükleyen tamamlanmış bu arada. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.